Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Yine nadir karşılaşabildiğimiz bir arızayla sizlerle baş başayım. Öncelikle herkese huzurlu günler, hayırlı, bol kazançlar diliyorum. Şimdi arkadaşlar aracımızın şöyle bir arızası var. Yine nadir rastlanan bir arıza. Şunu sadece göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi aracın direksiyonundaki lambalarımız yanıyor. Multi direksiyon dediğimiz. Bunu çevirdiğinizde bir buçuk manevra sağa çevirdiğimizde şu ekran ışıkları sönüyor arkadaşlar. Bakın geri geliyorum yanıyor. Buraya geliyorum sönüyor. Diğer tam sonuna kadar kırdığımda yine bazen yanıyor bazen yanmıyor. Bir buçuk manevradan sonra bu lambalar sönüyor arkadaşlar. Tabi her zaman olduğu gibi yine ben servise sordum. Servis rehberli diagnoz yapacağız. Kilit olur, şu olur, bu olur deyip fiyatı yirmi otuz bin üzerinden ağrı başlıyor. Zaten rehberli diagnoz üç bin beş yüz lira. Ama yine dediğim gibi samimi, değerli insanları bulabiliyorsanız, tanıdığınız arkadaşlarınız varsa ustalardan, değerli abilerden birine yaptırabilirsiniz. Bunun da arkadaşlar arızası e, airbag zembereğiymiş ya da direksiyon e, şeyi diye kavraması mı, direksiyon makarası diye geçiyormuş arkadaşlar. Ortalama tadilatı da bunun e, on bin, on bin, on iki bin bandında bakın. Aynen böyle. Aracınızda hiçbir sıkıntı yok ama ben bunu sonradan fark ettim. Bu şekilde normalde olduğunda herhangi bir işte müziğinizi, menüyü, herhangi bir işlem yapmıyor arkadaşlar. F bir pilotlarınız da çalışmıyor. Tabii manevra anında onu kullanmaya ihtiyacınız olmayabilir. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bol kazançlar, sağlığın sağlıcakla. Bu tip videoların sizler için yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenebilir ve abone olabilirsiniz.